Merhaba kankiler, ben Tuvalet, birazdan Hello Neighbor Kazım Usta'yı korkutacağım, sessiz olun, şe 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 saklanıyorum.
Lan altıma edeceğim galiba, cır cır oldum, kuru fasulye çok yedim be, hep şişko Hayri yüzünden. Galiba kaçırdım biraz. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Anneye tuvalet beni peşti yo, bu işte bir terslik var lo. Tam arkamda, daha hızlı koşmam lazım lo. Kazım amca kaçma, teslim ol artık, seni de Hayri'nin yanına götüreceğim. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece. Lo kankiler, beğeniye basın, devamı gelsin.